Covid on dokuz nedir? Koronavirüs solunum yolu ile insandan insana geçen bir hastalıktır. Yaklaşık üç ila on dört gün aralığında kuluçka dönemi vardır. Peki gün gün koronavirüs belirtileri nelerdir? bir ila üçüncü gün soğuk algınlığı ve gribe benzeyen belirtiler ortaya çıkar. Hafif ateş ve boğaz ağrısı görülebilir. Bağışıklık zayıfsa mide bulantısı ve ishal görülebilir. Dördüncü gün boğaz ağrısı şiddetlenir ve ses boğuklaşır. Yeme ve içmede zorluk yaşanabilir. Hafif baş ağrı ile birlikte ishal başlar. Beşinci gün boğaz ağrısı çok şiddetlenir. Yeme içme oldukça ağırlı hale gelir. Vücudu ve uzuvları hareket ettirmek sancılı olur. Eklem ağrıları görülür. Yedinci gün ateş otuz sekiz dereceye yükselir, öksürük ve balgam çok şiddetlenir. Vücut ve baş ağrıları ile birlikte kusma çok şiddetli hale gelir. Sekizinci gün soluk alıp vermede çok güç bir hale gelir. Göğüs bölgesi çok ağır olarak hissedilir. Öksürükle birlikte baş ve eklem ağrıları son derece artar. Vücut sıcaklığı otuz sekiz derecenin üzerine çıkar. Dokuzuncu gün tüm belirtiler şiddetle artar. Yüz veya dudaklarda mavileşme olur. Öksürük ve balgam çok şiddetlenir. Vücut ve baş ağrılarıyla birlikte kusma çok şiddetli bir hale gelir. Koronavirüste şüpheli olarak nitelendirilen ve semptom gösteren kişiler karantina altına alınmaktadır. Bu kişilerle temas eden kişiler ise semptom göstermiyor ise evlerinde karantina edilebilir. Ve unutmayınız ki karantina süreci hafife alınacak bir süreç değildir.